Merhabalar, bugün sizlere fındık kesmesi tarifi vereceğim. Tam bir enerji deposu olan, çocuklarınıza gözü kapalı vereceğiniz tamamen doğal, katkı maddesi bulunmayan sağlıklı bir tariftir. Ee, hem kahvaltılarda hem tatlı krizlerinizde daha düşük kalorili kendinize muhteşem tarifler hazırlayabilirsiniz bu karışımla. Ee, tarifimize gel- gelince bir su bardağı fıstık tuzsuz olacak. Bir yemek kaşığı tahin, bir yemek kaşığı bal eklenecek. Önce bunları, önce fıstığı rondoda iyice ezmem gerekiyor. Şöyle içinden boşaltıyorum. Bunu robottan geçireceğim. Robotta iyice ö- övdüm bunu. Ee, videoyu kesmek zorunda kaldım çünkü çok ses çıkartıyor. Rahatsız etmek istemedim sesle. Şu şekilde un kıvamına getiriyoruz. Daha sonra içine balı ekliyorum. Ve tahını ekliyorum. Ve bunu tekrar robottan iyice hepsi birbirine homojen kıvam olana kadar karıştırıyoruz. Evet. İyice ezdikten sonra, robottan geçirdikten sonra şöyle gördüğünüz gibi hepsini birbirine iyice karıştırıyorum. Bunun tek yapmanız gereken iyice hepsini karıştırmanızdır. İyice karışması lazım bunların birbirine ki kıvam tutsun. Daha sonra bir kavanoza alabilirsiniz. Ben size gösterme amaçlı tabağa koydum. İyice karıştırıyorum hepsini. Şöyle karıştırarak size göstereyim. Bu şekilde hazır olmuş oluyor fındık ezmemiz. İsterseniz bal kullanmadan da yapabilirsiniz. Eğer evinizde e, bal yoksa şekerle de yapıyorlar bunu. Daha sonra bu tatlı krizlerimiz geldiğinde ara öğün olarak tüketebileceğimiz fındık ezmeli yulaflı tarifler de vereceğim.
Güvenle çocuklarınıza kahvaltılarda yedirebileceğiniz bir tariftir. Dışarıdan boşu boşuna satın almanıza gerek yok. En azından içinde koruyucu içermeyen, içinde ne olduğunu bildiğiniz, e, güvenilir, kendi evimizde yaptığımız doğal yöntemlerle e, bulunan bir tariftir. Daha sonra bunu kavanozumuza koyup muhafaza ediyoruz ve afiyetle tüketebiliyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.